Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultan Gazi, pardon Gazi Osman Paşa Karadeniz Mahallesi'nde. Evet bakın, düz boru çatlamış. Bak görüyorsunuz, düz boru çatlamış. Kapatabilirsiniz. Evet, sıcak su hattında kaçağımız var. Tabi düz boru çatlak olduğu için biz her zaman söyleriz, e, elinizden geldiği kadar uzun boru atın. Çünkü bu düz borunun devamı e, yırtıldığı zaman, boru çatladığı zaman devam edip gidiyor. Elinizden geldiği kadar düz boruyu uzun atmaya çalışın. Bakın buradaki bu dirsek sağlam. Patlak şurada. Ben ne yapacağım? Bu dirseği de değiştireceğim müşterime. Ondan dolayı yarın müşteri bu dirsek de patlayacak. yüzde yüz adım gibi de eminim yani. Bu e, sıcak su hattı dirseği de, e, patlak patlayacak yani. Ondan dolayı bunu da değiştireceğim. Evet, şu an onarımını yapıyoruz buranın. Evet, bir kaçağımızın daha sonuna geldik. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun diyoruz müşterimize.